Toplantılarımın çoğunda insanlara sorduğum bir soru var. Şirket yok, ürün yok, ürün için paraya da ihtiyacın yok. Para da ödemen gerekmiyor. Böyle bir ticaret olur mu? Çoğu gülüp geçiyor. Hadi canım oradan diyor. <laughs> Demekte de haklılar mı? Haklar çünkü neden ilk defa duyuyorlar? Yok. Peki siz bir şeyi arkadaşlar ilk defa duyuyorsunuz diye bu olmayacak anlamına mı geliyor? İşte girişimcilik burada yatıyor. Bunu fark eden insanlar harekete geçebiliyor. Bugün size bakın canlı yayın gerçekleştiriyorum. Bundan on beş sene önceye gittiğinizde, yirmi beş sene önceye gittiğinizde bırakın şeyi, cep telefonları yoktu. Sadece yetkililerde görüyorduk biz böyle şeyleri ve e, o zaman şey geliyordu bize. E, çoğu insan gülüp geçiyordu ama bazıları hayal etti. Ve bu hayal işte bugün bizim bu iletişimleri kurmamızı sağlıyor. E, Magazanolsun da işte böyle bir hayalle başladı ve bu hayal insanların gerekirse evinden çıkmadan kazanç elde edebilecekleri, gelir elde edebilecekleri ne kargoydu, ne bankaydı, ne müşteri hizmetleriydi, ne muhasebeciydi, ne şirket e, işte prosedürleriyle uğraşmaktı. Bunların tümünü ortadan kaldırarak herkes için e-ticaret yapabilecek bir e, kolaylık sağlayacak iş modeli haline dönüştü. Ve biz bu iş modelini her geçen gün büyütmeye devam ediyoruz. Şu an binlerce mağazamız oldu ve binlerce insan bu işten şu an para kazanıyor. İnşallah siz de bir an önce fark edip e, bu e, kendi işinizi kurmakla ilgili ilk adımınızı e, bu sayede atabilirsiniz.